Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yeni yılın ilk haftasında, bir Ocak haftasında yaydaşlar, yay burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftaya aşkla başlıyoruz. Bu hafta aşk var mı? Evet. Yani salı, çarşamba, perşembe, cuma, pazar. Yani bu hafta aşk haftası gibi bir hafta. Hadi bakalım, güzel kartların hepsi bize çıkmış. E, keyifli bir şeyler var. Bu hafta e, karşılaşacağımız duygusal e, ilişkiler için birileriyle iletişim kurma, e, karşılaşacağınız insanlardan pozitif etki alma olasılığınız yüksek. Umarım da sizin için doğru ve mutlu olanı bulma ihtimaliniz çok güzel olur. Özellikle çarşamba, pazar, hani bu iki gün haldır uldur bir şeyler olursa da hiç merak etmeyin, her şey çok yolunda gidecek gibi de duruyor açıkçası. Yalnız kendinize olan özgüvensizliğiniz, hani yay kendine güvenir ama bu dönem böyle bir duygusal olarak kendinizi beğenmeme, hazır hissetmeme gibi bir durumlar sadece burada sizi e, şey yapabilir. Bu hafta böyle bir e, enerji içine bürünebilirsiniz, hiç gerek yok. İnanın hiç gerek yok. Aslan gibi yürüyün gidin yani, hiç sıkıntımız yok bizim. Peki eski sevgililer geri olup eski sevgilim geri döner mi? Evet, dönme ihtimali özellikle pazartesi ve salı günü. Bu iki gün dönme ihtimali var. Eğer dönerse de zaten bir şeyleri aslında iyi niyetli çabalar harcayarak toparlayacaksınız gibi görünüyor. Yani çok büyük böyle vay efendim sen bana bunu yaptın, ben sana şöyle yaptım, pötü pötü pötü. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Direkt hani e, medeni insan gibi konuşup ondan sonra devam etmek istiyor muyuz? İstiyoruz. Hadi gidelim devam edelim şeklinde bir durumunuz söz konusu olabilir burada. Peki yalan rüzgarı, mutsuz, sorunlu, sürekli gel git yaşayan ilişkilere baktığımızda evet, bir ayrılık süreci yaşamışsınız ama bir toparlanma var yeni yılla birlikte. Bazı şeylerin çabasını harcıyorsunuz, emeğin, emeğini harcıyorsunuz. Hani sanki yeni hedefler oluşturabilirsiniz geleceğe dair. İşte şunu yaparız, daha önce bunu yapmak istiyorduk, yapamamıştık, tekrar böyle şeyleri yapacağız gibi. Hatta içinizdeki o sevginin gücü tekrar bir yeşermeye başlayacak çarşamba, perşembe. Ee, bazı huzursuzluklar tabii ki oluyor. Yani her zaman olduğu gibi ikinizin de sabit olduğu, e, ikinizin de böyle e, kendi karakterinde beğenmediğiniz noktalar olabiliyor ve burada işte Perşembe, Cuma biraz o konularda şey yapacaksınız ama birbirinize verdiğiniz sözler, ee, insanlar hiç değişmez diyorsun ama mutlaka değişebiliyormuş. Bunu da gösteriyor zaman sana. Hayat da gösteriyor zaten. <clears throat> O da bir şeyleri gerçekten çaba harcayacak. Hani bir şeyleri dönüştürmek, belki de seni özledi, belki de seni gerçekten e, Yani senin onun için ne kadar önemli olduğunun farkına vardı ve bunun için gerçekten doğru bir çaba harcayacak. Yalnız işte cumartesi günü bir böyle gene denyoluklar ya da bir yalan dolan arkadan iş çevirme, hani aldatma diyemem buna, kesinlikle diyemem ama böyle sizi ya gene mi hani diyebileceğiniz bir durumla karşı karşıya bırakacak. Belki de e, dediğim gibi bir anda eskiye dair bir şeyi tekrar gündeme getirebilir. Ama burada çok panik yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, insanlar evet bir dönüşüm enerjisinin içerisinde olabilir ama dönüşmek o kadar kolay bir şey değil. Çaba harcarsın, edersin ama sonrasında, sonrasında bir günde onun buna dönüşmesini bekleyemezsin. Bu bir zaman alacaktır. O nedenle birazcık saygı duymanızı tavsiye ediyorum. Zaten o da onun farkına varıp toparlayacak. Peki iş, para, kariyer konusuna baktığımızda özellikle devletle ilgili bir işiniz varsa salı günü bence hemen halletmeye çalışın. Sizin için iyi olacak gibi duruyor. Özellikle çarşamba günü bir ev alımı, satımı, araba alımı, satımı, arsa alımı, satımı gibi işleriniz varsa ya da e, işte e, bir yerden bir yere taşınmak durumunuz söz konusuysa sizin için önemli bir etkinin içinde olacağınız bir şeyi e, çarşamba günü yapabilirsiniz. İş değiştirmek istiyorum, inatla iş değiştireceğim, ben bıktım buradan diyorsanız hayır, bu hafta yeni bir şey yok. Açıkçası görüşmeleriniz olabilir, iyi geçiyor olabilir o görüşmeler ama burada bu şekilde kalacaksınız gibi de duruyor. Ee, bence zaten burada kalmanız şu anda daha hayırlı olacak. Benim hiçbir sıkıntım yok işimle diyorsanız o zaman gerçekten bu hafta sıkıntısız, keyifli bir hafta olacak gibi de duruyor. İş bulmaya ihtiyacım var, işe ihtiyacım var diyenler salı, çarşamba, özellikle bu iki gün çok güçlü enerjiler var. İnşallah da istediğiniz gibi bir iş bulabilirsiniz. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yeni yılın ilk haftasında bir Ocak haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet, özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve aşk hayatımıza başlıyoruz sevgili oğlaklar. Yeni bir aşk var mı? Yeni bir mutluluk var mı? Ben şu yönetmeni evlendirebilecek miyim? <laughs> Bu hafta onlara bir bakalım. Hadi bakalım inşallah. Ee, şöyle bir şey aslında cuma ya da cumartesi böyle bir imkanın varlığı görünüyor. Yani akışa bıraktığınız, artık hani yalnızlaşmaktan keyif aldığınız, öf birinin kokusunu çekemeyeceğim, onunla uğraşamayacağım dediğiniz bir süreçte hakikaten karşınıza çok keyifli bir ilişkinin çıkma olasılığı da açıkçası görünüyor. Burada güzel bir etkinin varlığı da var gibi duruyor arkadaşlar. Ee, sadece dediğim gibi kendinizi kandırmak ya da e, bu yalnızlık sürecinden keyif almayı bırakmanız gerekiyor. Biraz da sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum ben.
Peki eski sevgili geri döner mi? Benim olur mu? Tekrar bir araya gelebilir miyiz? Hayır, gelemezsiniz. Bu hafta öyle bir şey. <laughs> Bu hafta maalesef çok istediğimiz gibi hani belki hani Perşembe günü bir akışta kalmak, bir barışmaya yönelik ufak sinyaller, tekrar bir böyle hani seni Instagram'dan ekler ama yazmaz mesela ya da işte bir hikayeni beğenebilir, atıyorum WhatsApp durumunda bir şey paylaşır da böyle olur. Artık yeni aşklar böyle. Eskiden bizler direkt gider konuşurduk bizim zamanımızda gençkene. Ama şimdi öyle değil. Hani acaba WhatsApp'a baktı mı, acaba şunu yaptı mı gibi e, Instagram'dan engelledi, engeli açtı, onu takip etti, bunu beğendi gibi e, durumlarımız var e, aşk hayatınızla ilgili olarak. Hani bu böyle olacaksa olacak ama benim gördüğüm ve hissettiğim hani açıkçası bu hafta akışa kalmış. Hani çok böyle ufak sinyallerle gelirse gelir, onu da söyleyeyim. Yalan rüzgarı, mutsuz, sorunlu, hani ben böyle Brezilya dizisi ilişkiler dediğim eskide kaldı onlar da. Artık yok, artık yok değil mi Merdan o tarz böyle Brezilya dizileri?
Hı hı.
Yok. Eskiden vardı böyle aşk, ihanet, şudur budur şeklinde.
On, onların yerini Türk dizileri aldı.
<laughs> Artık Türk dizileri var diyorsun. Tamam o zaman Türk dizisi hikayeleri diyelim. Şimdi pazartesi, evet, yani karşı tarafla e, bir şeyleri fark ediyorsunuz. Neden böyle davrandığını ya da o kişiyle iletişimi nasıl kuracaksınız? Gerçekten e, nasıl tekrar iyiye doğru gitmeniz gerektiğini bulacaksınız. Gerekli olan koşulları oluşturmak için belki de enerjinizi o tarafa yönetmek. Yani bu ne demek? Atıyorum karşı tarafı nasıl ikna edebilirim? İşte kendimi saklarsam, mahrum bırakırsam, onun merak algısını yükseltirsem işte gelebilir. Ya da işte onun ilgiye ihtiyacı var. Ona birazcık iyi ilgi alttan alacağım, ilgi göstereceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım derseniz de böyle bir şeylerin hani neler olduğunu anlamaya çalışacaksınız. Onu tekrar kazanmanın yolunu anlayacaksınız. Hatta bence e, çarşamba günü yalnız bir böyle e, onun kaçışlarının da farkındalığını göreceksiniz. Yani e, konuşmaktan kaçacak, senden uzaklaşacak, görüşmek istemeyecek, yazmayacak. Böyle bir çarşambaya dikkat edin. Bir boşluğa düştüğünüz bir şey ama mesela perşembe kendisi yazabilir. İşte ne yapıyorsun, dün yazamadım, kusura bakma, şöyledir, böyledir gibi cümleler kullanabilir. Ama dediğim gibi burada sakin kalıp onu nasıl tavlaman gerektiğini, onu nasıl tekrar ele alman gerektiğini sen çok iyi biliyorsun ve hafta sonuna kadar gerçekten işler perşembeden pazar gününe kadar her şey çok yolunda. Ama pazar günü yine böyle kendi yalnızlığında kalmak isteyebilir, kendisine vakit ayırmak isteyebilir. O yüzden bir yalan söyleyebilir sana ve senden Uzak durabilir. Hemen panik yapmaman lazım. Kişilere ne kadar sevgilin de olsa özel alanlar bırakman lazım. Kendisine ait alanları olması lazım ki bir ilişkinin tutarlılığı ve dengesini kurabilsin. Evet, iş hayatımıza baktığımız zaman valla umudunu iyice yitirmişsin. Artık hani ben burada yapamıyorum, yeni bir iş yok, ne yapacağım bilemiyorum. İyice böyle dibe vurmuşsun ama akışta kalırsan eğer, işine gereken odağı gösterirsen bu hafta işinle ilgili çok büyük bir sıkıntı yaşamayacaksın. Ama ille iş değiştiriyorum dersen de, istiyorum dersen de böyle fırsatın hani perşembe, cuma, cumartesi çıkma durumu söz konusu olabilir. Ama burada dediğim gibi e, hani burada kaldığın yerde, o kadar umutsuz olduğun yerdeki bir şeyleri de toparlama şansın yüksek olacak gibi duruyor. Ben işimden memnunum. E tamam, güzel. iki üç gün biraz yoğun olacaksınız yılbaşından sonra ama tekrar toparlanacak. Eski düzeyine dönecek. İş bulmak istiyorum diyenler cuma cumartesi çok güzel fırsatlarınız var. Onu da söyleyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.